Arkadaşlar ben bir şey fark ettim, tamam mı? Bunu herkes fark etmiş midir bilmiyorum ama yani gel gayet de fark edilecek bir şey. Öncelikle bu videoyu izliyordum. Dur, baştan başlatalım. Bakın, ölü gelin makyajını kim daha yapmış videosu. Bekleyin. Feride Özdinç'i çıkacak birazdan, dur. Feride. Feride'nin şimdi ellerindeki eldivene çok dikkatli bakın. Bakın ellerine, eldivenine çok dikkatli bakın bakın. Eldivenini tanıdınız değil mi? Eldivenine bakın Feride'nin şimdi. Tamam mı? Feride Özdinç'in eldivenine çok dikkatli bakın. Baktınız mı? Şimdi de, tamam mı? Şimdi de geliyoruz. Bekle. Feride Özdinç'in videosuna geleceğiz. Ay, F üç aldım dur. Feride. Feride Özdinç'in videosuna geliyoruz.
Feride benim gerçekten arkadaşlar.
Var mı bur- burada eldivenleri falan?
Ne desin ya? Double Wear'ın concealer. Ne yapıyoruz bugün?
Bakayım dur.
Doğal çiçeklerden yapılma. Kendim yaptım.
Eldivenlerini bulacağız şimdi.
Nasıl olmuş? Müthiş değil mi? Emre de burada hazırlanmaya çalışıyor. Arkadaşlar ben hazırım. Bu sefer benim yüzümden... Hepsi o kadar güzel ki. Evet, yirmi bin oldum aşkım.
Hello. Balkon. Şimdi deyince balkonum geldi aklıma.
İkimiz de aynı şey.
Aşkım biz takipçilerle sana sürpriz plan geliyor bir anda.
Yani sen.
Sen biliyor musun ben vallahi
Teşekkür ederim.
Bakın arkadaşlar, eldivenlere bakın, aynı. Aynılar yani. Doğum gününde giydiği eldivenle bu eldiven aynı. Bu ayrıntıyı paylaşayım. Videoma abone olmayı, like atmayı ve işte bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.